Afyonkarahisar'da bir öğretmen Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamalarında bir öğrencisini gösteriye dahil etmemişti. Sebebi çocukta dikkat eksikliği olmasıydı. Tepkilerin odağındaki öğretmene verilen ceza belli oldu.
Bu görüntüler Cumhuriyet'in 100. yılında kazınmıştı hafızalara. Afyonkarahisar'da 23 kişilik sınıftan bir öğrenciyi dikkat eksikliği olduğu gerekçesiyle gösteri dışı bırakan öğretmene kınama cezası verildi. Görev yeri de değiştirildi. Birçok disleksi derneği yöneticisi öğretmene tepki göstermiş, sonrasında Cumhuriyet savcılıklarına suç duyurusunda bulunmuştu.